Adana'nın Kozan ilçesinde öğleden sonra etkili olan sağanak yağış yaklaşık bir saatten fazla etkili oldu. İlçe merkezinde etkili olan şiddetli sağanak ve dolu yağışı maddi hasara neden oldu. İlçeye bağlı Karacaoğlan mahallesinde otuz araç sular altında kaldı, çok sayıda evi de su bastı. Eşyalar kullanılamaz hale geldi. Feke yolunda da yağış sonrası heyelan oldu. Bölgede karayolları ekipleri yol açma ve temizleme çalışması gerçekleştirdi. İlçe Kaymakamı Bahattin Alp Arslanköylü, Belediye Başkanı Kazım Özgan, Adana Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, AKOM, Büyükşehir İtfaiye ekipleri, Orman İşletme ekipleri sahada incelemede bulundu. Yaşanan sel felaketinin ardından Tavşantepe mahallesinde bulunan köprüde trafiğe kapatıldı, çökme tehlikesi nedeniyle tedbir alındı. İlçede yaşanan afet sonrası sahada çalışmaları takip eden Kaymakam Bahattin Alp Arslanköylü, ilçede maddi hasar oluştuğunu ve can kaybı olmadığını belirtti.
Öğleden sonra aşırı bir yağıştan dolayı sel baskınları söz konusu oldu ilçemizde. Bununla alakalı tabii en büyük e, tesellimiz herhangi bir can kaybımızın, bir vatandaşımızın canına herhangi bir sıkıntının gelmemiş olması. Su basan evlerimiz var tabii, bunları da e, hep beraber ziyaret ettik belediye başkanımızla, emniyet müdürümüzle. Vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyoruz.